Türkistan'ın tarihinden başlamayı.
Dolayısıyla Doğu Türkistan diyelim ki tüm Türklerin yurdu olsun.
Arkadaşlar, Uygur sofrası. Ben gerçekten küçükken Uygur sofrası. Herkes Çince biliyor mu? Yani çoğunluk meslekler hangileri, bir bahseder misin onlardan ilk? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yine ben Moğol Çocuk. Arkadaşlar, bugün benim konuğum var, misafirim. Her haftadaki gibi, her videodaki gibi yaptığım bir gelenek sayılır. Arkadaşımız Abdullah, Doğu Türkistanlı.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Doğu Türkistan üzerine olacaktır. Doğu Türkistan hakkında bilinmeyen bilgiler ya da genel bilgiler olarak bir video hazırladık size. Çok güzel sohbet tarzında ve soru tarzında bir videomuz olacaktır. Evet arkadaşlar, Doğu Türkistan derken herkesin aklına gelen bir şey vardır. Muhtemelen Türkiye'de herkes, yani dünyada herkes biliyor diye düşünüyorum. Biz bu konuların dışında başka da konuları, Doğu Türkistan'da neler var, Doğu Türkistan'ın tabiatı nasıl gibi gibisinden size çok güzel bilgiler aktarıyor olacağız. Şimdi arkadaşlar, öyleyse videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak Doğu Türkistan'ın tarihinden başlamayı seçtim ben. En güzel o olur diye düşündüm. Şimdi de arkadaşımızdan Doğu Türkistan hakkında, Doğu Türkistan'ın kuruluşu, tarih hakkında bilgiler alalım. Abdullah, buyur.
Doğu Türkistan iki kere kurulmuştur. İlk defa 1933, ikinci defa 1944'te.
Evet Abdullah, kimler tarafından kurulmuştu ilk olarak?
İlk olarak 1933'te Sabit Damolla isimli bir hoca tarafından kurulmuştur. Ama ikinci defa kurulduğunda Doğu Türkistan'ın kuzeyinde 1944'te Ali Hantöre isimli bir, o da bir hoca yani aslında. Kökeni Özbek'tir kendisi. O Ali Hantöre tarafından kurulmuştur.
Dur. Şimdi de Doğu Türkistan'da yaşayan milletler hakkında, orada hangi milletler yaşıyor, hangileri daha fazla gibisinden bir bilgilendirme verir misin?
Tabii verebilirim. Doğu Türkistan'da genel olarak 13 millet yaşıyor diyebilirim. Çoğunlukla Uygurlar, Çinliler ve bir de Kazaklar. Az da olsa da Kırgızlar var. Ama diğer
Özbekler yaşıyor mu?
Özbekler, Kırgız, Özbekler, Tacikler, Şibe gibi milletler de var.
Bayağı kalabalık bir etnik gruba sahip bu arada arkadaşlar Doğu Türkistan.
Aynen.
Yani bilindiği üzere sadece bir millet üzerinde değil, bayağı yani Müslüman kardeşlerimiz var orada demek.
Yani nüfusu kaç milyondu Doğu Türkistan'ın genel olarak?
Doğu Türkistan'ın nüfusunun tam olarak şu ana kadar belli değil maalesef. Ama 25 milyon, 30 milyon diyenler var.
30 milyon. Ama bence ondan daha fazla gibisinden geliyor.
Olabilir.
Aynen. Çünkü yani gizlilik var <laughs> orada tabii. Neyse geçelim. Şimdi de neden Doğu Türkistan olarak isimlendirilmiştir? Onun hakkında bir söyleyebilirsin bize.
Çok güzel bir soru oldu. Neden Doğu Türkistan? Aslında bu Doğu Türkistan bir coğrafya ismi. Yani Doğu Türkistan Cumhuriyeti kurulmadan önce bir coğrafya adıydı. Yani Batı Türkistan, Doğu Türkistan diye. Batı Türkistan'da işte Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan olarak onlar yer alırdı. Onlar yer alırdı genel olarak.
Yani, yani genel olarak Türkistan toprakları sayılır oralar.
Aynen. Hepsi Türkistan topraklarıydı. Doğu Türkistan'da işte benim dediğim Uygurlar, işte bir takım Kazaklar ve Kırgızlar falan yaşıyordu. Sonradan inkılaptan sonra oranı Doğu Türkistan diye adlandırıldı. Sebepse orada sadece Uygurlar yaşamıyordu. Yani Kazakistan diyeyim derse ya da Uyguristan diyeyim derse olmuyordu. Yani bir sürü etnik gruplar vardı orada. Dolayısıyla Doğu Türkistan diyelim ki tüm Türklerin yurdu olsun diye o yüzden Doğu Türkistan olarak isimlendirilmişti ilk defa.
Çok güzel bir fikir. Çok güzel bir fikir gerçekten. Doğu Türkistan neden böyle isimlendirildiğini ben de öğrenmiş oldum. Arkadaşlarımıza da çok güzel açıklama yapmış oldum. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sonra da genel olarak orada millet, halk ne işle uğraşıyor? Yani çoğunluk meslekleri hangileri? Bir bahseder misin onlardan? İlk üç tanesinden böyle kısa geçelim.
Tabii. Bu da gerçekten güzel bir soru oldu. Yani onlar da oradan ne iş yaparlar? Genellik tabii.
Herkes merak eder şimdi. Yani bilmiyor kapalı bir iş, yer olduğundan.
Yani önceden diyeyim, şimdi biraz durumlar karışık olduğundan dolayı. Önce de yani genel halk iki tarzda meslek yapar. Biri ticaretle uğraşır, diğeri tarım işleriyle uğraşır. Yani ticaretle uğraşanlar işte Çin'in iç bölgelerinden e, ne diyoruz? Ma- malzeme malzeme getir Doğu Türkistan'da satarlar.
Malzemeler.
Tarım işlerine uğraşanlar ürünlerini Çin'in iç bölgelerine oraya satarlar.
Güzel. Şimdi de Doğu Türkistan'da ben merak ediyorum. Herkes Çince biliyor mu? Yani ben yani hep bana ilginç gelmiştir bu konu çünkü.
En merak edilen sorulardan biri.
Aynen. Şimdi mesela eskide böyle mesela Kazakistan'da diyeyim, Özbekistan'da diyeyim Rusça konuşanlar var bildiğimiz gibi. Orada da mesela herkes biliyor mu ya da yani bir kısım biliyor da başkaları bilmiyor mu? Onun hakkında bir şey desen.
Güzel bir soru. Herkes Çince biliyor mu? Bir merak edilen bir soru. Herkes Çince bilmiyor diyebilirim. Önceden. Yani bunu da önceden demem lazım. Herkes Çince bilmiyordu. Mesela yani okullarda Çince eğitim veriliyor. Mesela ben de okulda Çince eğitimi aldım. Ama o Çince yani Türkiye'nin İngilizce eğitimi gibi. Yani kağıt üzerinde herkes ufak tefek İngilizce bildiği gibi ufak tefek Çince biliyor.
Yani
Ama maalesef ben Çince bilmiyorum. Onun sebebi ise bizim bölgelerde, yani benim yaşadığım dönemlerde Çinlilerin fazla olmadığı, bir de Çince'nin...
çok fazla ihtiyaç duymadığından, halkın fazla ihtiyaç duymadığından, yani konuşulmadığından diye yani diye düşünüyorum yani.
Ha,
Çoğu yerlerde öyle oluyor mesela.
anladım. Aslında Doğu Türkistan'ın güney bölgelerinde genellikle Çinler çok fazla değil. Sadece askerler falan onlar var. Yani Çince bilmeden de bir işler yapabiliyor insan. O yüzden bizim şey tarafında Kaşgar, Hoten gibi taraflarda insanların çoğu Çince bilmiyor olabilir. Mesela ben bilmiyorum. Benim tanıdığım bir takım arkadaşlarım var. Onlar da pek fazla Çince bilmiyor. Fakat Ürümçi bir de Doğu Türkistan'ın kuzey bölgelerinde yaşayanlar onlar Çince'ni gerçekten iyi biliyorlar.
Güzel. Yani soruma gerçekten bir cevap almış oldun ya. <laughs> Güzel. Şimdi de Doğu Türkistan'ın şeyinden, doğasından, tabiatından bahsedebilir misin? Benim bildiğim kadarıyla mesela bizim Moğolistan'a sınır olan bölgeler, Altay bölgesi mesela. Orada da mesela bizim Moğolistan'da da Altay bölgesi var. Yani bildiğin gibi işte Rusya'nın bir kısmında, Kazakistan'ın bir kısmında Altay bölgeleri kalıyor. Orasının doğası gerçekten çok güzel bir yer. Yani
Evet.
başkasını bilmiyorum, yani anlatabilirsin şimdi.
Doğu Türkistan'ın coğrafyasını ikiye ayırmamız lazım. E, Kuzey bölgesi ve güney bölgesi diye. Kuzey bölgesi daha yeşil, daha sulu, daha verimli, böyle hem yağışlı oluyor. Güney bölgesi ise yani %60'ı diyebilirim. Yani genellikle kumluk, çöllükle oluşuyor. Yani Taklamakan diye bir kumluk var orada. Yani dünyanın en büyük ikinci kumluğu, ikinci çölü diyebilirim. Orada yani güney tarafında pek yağışlı olmuyor. Güney bölgesinin şöyle bir avantajı var. Güney bölgesinde petroller ve altınlar dağlardan, kumluklardan çıkıyor arkadaşlar.
Yani doğal şeylerle zengin, yani doğal zenginliklere bayağı var demek istiyorsun.
Doğal zenginliği, evet. Evet.
Yani güzel o da.
Suudi gibi.
<laughs> Keşke öyle olsaydı, Suudi gibi belki bir yer olurdu, Arabistan gibi.
Keşke.
Neyse şimdi sorum sana, oradaki mesela benim bildiğim kadar yaşayanların çoğu Uygurlar, değil mi? Arkadaşımız da Uygur bu arada. Uygurlar. Şimdi de bize bir Uygurların kökeninden, yani Türkçe'ye yakınlığından, Türk diline Uygur diline yakınlığından bahsedebilirsin.
Uygurca Türkçe'ye çok yakın bir dil. Yani hakikaten yani çünkü kökenimiz aynı yerden geldiğinden dolayı oluyor bu.
Tabii ki.
Mesela bir sürü kelimeler var. Yani orijinal Türkçe. Yani
Tabii orijinal Türkçe'dekiler yani Kazakça'da, Uygurca'da benziyor.
aynen.
Uygurların kökeni hakkında ne dersin?
Uygurların kökeni
Benim yani sözünü böldüm, kusura bakma. Benim bildiğim kadarıyla Uygur hanlığı diyeyim ya. Uygurların şeyi yani eski Türklerin şeyinden sayılıyor mesela. Kültegin o Bilge Kağanlardan sonra ilk kurulan Türk devleti değil mi? Uygurlar olarak sayılır mıydı? Öyle benim bir bilgim var. Doldurabilirsin onu da.
yani Uygurların ana kökeni, yani asıl kökeni dersek gerçekten yani Türkler oluyor tabii. Yani kökenimiz Türk oluyor. Fakat Uygurlar yani e, Türklerin bir kolu. Yani bir
Bir kolu, bir boyu.
e, Türk Uygurlar Türklerin bir boyu diyebilirim.
Aynen.
Ve ilk devleti Uygur devleti olarak tanınan ilk devleti işte milattan sonraki 7. yüzyıllarda bayağı bir,
Bayağı eski bir devlet diyorsun.
aynen.
Aynen, benim bildiğim kadarıyla öyleydi. Bir sormak istediğim yine bir şey var. Doğu Türkistan'da Türk kökenli olmayan halklardan başka Müslümanlar var mı? Müslüman olan halklar
Evet, Çinli Müslümanlar olarak tanınan Tüngan Müslümanlar var. Fakat onların durumu şu anki Doğu Türkistan'ın bizim bildiğimiz durumundan daha farklı, daha iyi diyebilirim.
daha farklı. Daha iyi durumdalar aynen.
Yani mesela şöyle bir şey de görmüş olabilirsiniz mesela. Pekinlerde şurada burada iftar yapmışlar, toplu cemaatle namaz kılmışlar falan. Onlar için bir takım dini faaliyetler ve bir takım şeyler serbest. Onlar yapabilirler.
Şimdi benim yine bahsetmek istediğim bir şey var. O da arkadaşlar Uygur sofrası. Ben gerçekten küçükken Uygur sofrasına gitmiştim. Uygur yemeklerini yemiştim. Orada da sevmiştim Uygur sofrasına. Ünlü yemekler, lagmen en ünlü yemek diyebilirim. Uygur pilavı. Onlar gerçekten çok güzel tadı var Abdullah.
Aynen.
Arkadaşlarıma da tavsiye ederim sizlere. Eğer Uygur lokantasından, yani Uygur lokantası, Uygur sofrasından bir lezzet yemek isterseniz İstanbul'a, Ankara'nın farklı yerlerinden Uygur lokantalarını bulabilirsiniz. Bunu da bilgilerinize sunuyorum. Öğrenmiş olursunuz. Uygur yemeklerini, Uygur lezzetini tatmış olursunuz. Değil mi?
Aynen öyle.
Sen de seviyorsundur ha.
Severim tabii canım.
<laughs> Ben de seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi böylece videomuzun sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Şimdi de benim umduğum şey var, Doğu Türkistan'ın tekrardan bizim bizim diyeyim, bizim yani bu Türk devletleri arasına katılıp bağımsız bir güzel ülke olmasına gerçekten canı gönülden istiyorum. O zaman da Doğu Türkistan hakkında daha fazla bilgilere ulaşmış oluruz.
Teşekkür ederim dostum. İnşallah.
Umuyorum öyle. Sen de şimdi de Abdullah şey istiyorum senden. Bir Uygurca arkadaşlarımıza bir güzel dileğimi diyeyim, onu iletmeni istiyorum.
Oxirida Türkiye ve Türk milletiga rahmat aytaman. Hammanglar omon va salomat bo'linglar. Va kanalga obuna bo'lishni unutib qolmanglar.
Tercüme etsene şimdi bize.
Tercüme edeceğim.
Evet, tamam, şaka yapıyorum. Muhtemelen arkadaşlar anlamışsınızdır hepiniz. Evet arkadaşlar, anladıysanız Abdullah'ın söylediklerini yorum kısmına yazabilirsiniz. Ve de arkadaşlar, Abdullah da söyledi, kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın gerçekten. Sizin desteğiniz, sizin yorumunuz bize her zaman lazım. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Selametle olun.